Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu ebeden daima. Değerli dostlar, herkese hayırlı akşamlar, herkese merhabalar. Kur'an-ı Kerim öğreniyorumun ilk dersine, ilk birinci dersine hoş geldiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sizin en hayırlınız, Kur'an-ı Kerim öğreneniniz ve onu öğreteninizdir. Onu öğreneniniz ve onu yaşatanınızdır. Onu yaşayanınız ve yaşatanınızdır. Bir sürü böyle güzel hadisler vardır. Bu hadisler eşiğin eşliğinde değerli dostlar inşallah Kur'an-ı Kerim'e geçmek isteyenlere bir nebze olsun inşallah bir faydamız dokunur ümidiyle bir video yaptık. Ve inşallah bunun e, devamı gelecek değerli dostlar. Şimdilik ilk dersimiz arkadaşlar Elif Ba'dan gördüğünüz üzere Elif Ba e, tahtamıza yazdık. Bunun ilk şeyimiz bilmeyenler için arkadaşlar, dostlar. E, bir saniye, hemzesini şeyini unutmuşum. Evet dostlar. Şimdi e, ilk, zaten hayırlı işlerde her zaman besmele çekilir. Bismillahirrahmanirrahim. Küçük olarak yazdık çünkü ayarını tam veremedik. Dostlar ee, şimdi inşallah dersimize geçelim. Ee, bunu e, TikTok'ta yayın, şu an TikTok'ta yayınlıyorum. Akabinde inşallah Gönül Bahçesi kanalımıza da yayınlayacağız arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olur. Umarım vaktinizi güzel geç, geçirmenize, öğrenmenize vesile olmamıza inşallah bir nebze de olsa nasip olur diye dua ediyorum. Şimdi değerli dostlar, evet e, başlayalım. Arkadaşlar e, bildiğiniz üzere normalde Türkçe'de soldan sağa yazılır, Arapçada ise sağdan sola yazılır. Bu işin kuralı böyledir. Arapçada sağdan sola. Zaten bildiğimiz üzere sağ hayırlı işler, solda temizlik işleri olduğu için hepimiz biliyordur, biliyoruzdur aşağı yukarı dostlar. Şimdi inşallah başlayalım. <clears throat> Evet, yeniden yani yeni öğrenmek isteyenler, yani daha hiç bilmeyenler veya tekrar etmek isteyenler olabilir. Herkes olabilir.
Ee, inşallah tekrar ettikçe, kağıda defterimize yazdıkça da pekiştirmemize kolaylık sağlayacaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Defterimize yazabiliriz. Ee, ilk, ilk etapta tabi anlamlarını, şeyleri bilmediğimiz için mesela bu ne demek? B demek. Ama B'yi başkası bilmiyor misal. Örnek veriyorum. İlk etapta zaten bakıp yani ismini öğrenecek, tanıyacak harfleri. Ondan sonra da e, ikinci derste de zaten orada isimlerini falan yazmayacağız. Onda da o alıştırma olarak kendi bulacak, kendi bilecek. Ama ilk etapta çok iyi tanıması gerekiyor. Böylelikle mesela bak, aynı benzeyen harfleri ne yaptım? Şey yaptım, altlarını çizdim mesela. Örnek, örnek veriyorum. Daha pekiştirmek kolay olsun. Şimdi e, arkadaşlar başlarken bir de üç tane e, pelteğimiz var arkadaşlar. Bir saniye, pelteklerimiz nerede? P yazayım üzerlerine. P. Bu mesela S. S ya, dilimiz iki dişlerin ortasında diyecek yani. S, S. Dilimize değecek. Her iki diş, üst alt dişlerimize değecek dilimiz. S. Yani S derken dilimiz de değiyor yani bu arada. Öyle de e, peltek çıkarmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi birincisi S idi. İkincisi Zel arkadaşlar. Buraya yazalım. P diye yazıyoruz. Şuraya da yazalım. İkincisi Zel arkadaşlar. Yani isimlerini söylerken dilimiz iki üst alt dişlerimize, damağımıza değiyor. Yani zel, zel. S, zel. Bir tane de üç, üçüncümüz vardı. O da kalındı arkadaşlar. T'nın arkadaşı, kardeşi. Z. Z derken yine e, dişlerimiz üst alt dişlerimize değiyor. Z. Yani bu peltekleri karıştırmayın arkadaşlar. Pa, e, öğrenirken isterseniz bir yere not edin. Peltek harfler diye. Böylelikle e, daha kolay, daha pratik öğrenmiş olabilirsiniz diye söylüyorum. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere harflerin üzerine ne yaptık? İsimlerini yazdık. Siz, sizde de zaten ilk birinci derste öğrenesiniz diye zaten altlarında yazıyor. O eyvallah. Burada videoda bakarsınız mesela arkadaşlar. Bu Kalemle göstereyim. Bu elif olur. Eğer ki e, bu üç tane harf birbirine benziyor. Sadece noktalar var. Noktalar az veya üstünde altında veya fazla. Her neyse. Şimdi B'de altında bir nokta olursa B oluyor. T'de iki tane nokta olursa T oluyor. Peltek S'de de üç tane nokta üzerinde olursa oluyor. Yani iki tane olursa T oluyor. Üç tane olursa peltek S oluyor arkadaşlar. Şimdi bu cim harfle kardeşleri var. Cim kardeşleri. Bunlar ee, çok cimcimeler. Çok benziyorlar birbirlerine. Gördüğünüz üzere. Eğer karnında bir nokta olursa içinde cim oluyor. Noktasız olursa H oluyor. Ee, üzerinde olursa H oluyor. Hıkırdatacağınız boğazdan. Boğazdan hıkırdatma şeyi. Evet, ondan sonra gelelim. İki kardeş var burada. Biri noktalı, biri noktasız. Noktasız olan dal. Noktalı olan peltek zel. Zel. Evet. Yine bir iki kardeş daha bulduk. Biri noktasızsa ra, diğeri normal, normal z. Yani bir zel var, bir de z var arkadaşlar. Yani noktalı, noktasız ra, noktalı z. İki kardeş daha var arkadaşlar. Burada kardeşler çoktur. Yani öğretiyorum size arkadaşlar. Yani bu şekilde öğrenmeniz daha sizin için hem eğlenceli, yani küçük çocuklar için daha özellikle daha pratik olur diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşım iki tane daha kardeş bulduk. Bunların biri noktasızsa sin oluyor. Biri üç noktalıysa şın oluyor. Daha bunların harflerin başta, ortada, sonda yazılışlarında göreceğiz tabii ki. İki kardeş daha buldum arkadaşlar. Burada da sat var. Noktasız sat. Noktalı dat. Yani bunu değineceğiz. Diğer diğer konuda değineceğiz arkadaşlar. Şimdi iki kardeş daha bulduk. Bunlar e, iyi kardeşlermiş. Biri noktasız t, biri peltek z. Va, z, z, va, z, z. Yani z, z harfi. Z derken yine arkadaşlar dilimiz iki dişlerimizin ortasında oluyor. Z yani değiyor. Z derken değiyor. O zaman peltek olmuş oluyor zaten. Aha yine bir iki kardeş daha bulduk arkadaşlar.
Ayın, gayın. Noktasız kalın ayın, noktalı üstünde gayın. Tek tek e, diğer derste pratik olsun diye arkadaşlar e, videonun kaydı esnasındayken yazacağım. Hem bu arada siz de yazmış olacaksınız. Pratik öğrenmek istiyorsanız. Yani bu yazdıkça, deftere yazdıkça öğrenmiş olursunuz. İki kardeş daha buldum ama bunlar biraz kuzen gibi, kuzen gibi. Çünkü biri çok derinden gitmiş, uzun gitmiş, biri de derinden gitmiş arkadaşlar. Biri F oluyor, bir noktaysa, diğeri iki noktaysa kaf oluyor. Kaf. Şimdi kaf desem kafla kef karışacak. Yani bu kaf arkadaşlar, kaf. Bu da kef. K, K ile kef. Arkadaşlar bu da e, böyle bir çizgi ise lam yani. Bu böyle bir çizgi içinde elifi var. Kef oluyor. Yani kanguru gibi düşünün. Kangurunun yavrusunun içinde gezdirir ya, aynı onun gibi. İçinde elif varsa kef oluyor arkadaşlar. Onların da daha başta, orada da sonda yazılışlarını göstereceğiz. İkinci, üçüncü derslerde inşallah. Bu harfimiz mim arkadaşlar. Nun. Bu küçük vav. Aslında bununla kardeşler ama onu bayağı herhalde sıralama diye en son atmışım. Bu H arkadaşlar. H yani normal H. Bir de H var. Bu boğazdan geliyor. Yani boğaz zorlayıcı oluyor. Bu çok basit H. Şimdi arkadaşlar bir de lam elif diye bir harfimiz var. Bu lam harf ile elifin birleşimi olunca ne olmuş? Lam artı elif eşittir lam elif. Lam elif olmuş ve en son harfimizde eğer iki tane nokta alttaysa Y. Şimdi bunu diyeceksiniz ki bunu nasıl bileceğim falan. Bunu bitişik bitiştireceğimiz zamanlarda size göstereceğim arkadaşlar. O zaman hani aklınız karışmayacak, kafanız karışmayacak. Böylelikle e, harfleri hem tanıya tanıya hem de isimlerini öğrene öğrene geçmiş olduk. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim. Elif, B, T, Peltek F, Cim, H, H, Dal, Zel, Za, Z, Sin, Şın, Sat, Dat.
T, Z, Ayn, Gayn, F, Kaf, Kef, Lam, Mim, Nun, Vav, H, Lam elif, Y. Arkadaşlar size ödev veriyorum. Bunu iyice e, tanıyın harfleri. Harfleri tanıdıktan sonra inşallah ikinci derste üzerlerine isimlerini yazmadan ders dersimize çalışmış olacağız arkadaşlar. Şimdi eğer gerçekten öğrenmek istiyorsanız ve niyet ettiyseniz buna iyice çalışın. İnşallah ikinci derste görüşürüz diye size Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin ve hepimizin üzerine olsun inşallah.